Cerrahpaşa Tıp Fakültesi birçok ulusal ve uluslararası organizasyonda buradaki hocalarımız mutlak surette her yıl yüzlerce görev alırlar ve bunların programlayıcısı, bilimsel komite başkanı, dernek başkanı statüsündedir. Yine öğrencilerimiz de birçok kongrede rol alırlar. Özellikle ÖBAK'ta geçtiğimiz yıl uluslararası çok büyük bir organizasyon yaptıklarını söyleyebilirim. Her yıl ÖBAK on beş yıldır düzenli kongre yapıyor ve yine düzenli kongre yapan Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde beş altı tane öğrenci kulübü var. Bunlar ulusal ve uluslararası kongrelere ev sahipliği yapmaktalar her yıl. Tıbbiyeyi bitirildiğinde pratisyen hekim olarak görev alınıyor ve tabii ki şu anda ülkemizde iş garantili mesleklerin başında geliyor. Ama burada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Sadece iş garantili diye hiç kimse, hiçbir gencimiz tıp fakültesini tercih etmesin. Tıp fakültesi bir yaşam tarzıdır. Tıp fakültesi bir ömür okumayı gerektiren, bir ömür severek yapılması gereken bir meslek olduğunu bilmelerini istiyorum. Ama onun dışında tıbbiyeyi bitirenler bilimsel çalışmalarda rol alırlar. Yine tıbbiyeyi bitirenler sağlıkla ilgili her alanda rol alacak geniş bir iş alanına da sahip olduğunu söyleyebiliriz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tabii yıllardır temel bilimlerin zor olduğuyla ilgili bir kanaat diğer tıp fakülteleri ve bizim öğrencilerimiz tarafından söylenir. Ama öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren başlangıçta belki bir zorlukla karşılaşırlar. Ama daha sonra hepsinin severek, mutlulukla o geçen yılları anlattığını şahit oluyoruz. Bu manada zaten tıbbiyeyi seçen, disiplinli çalışması olan, disiplinli bir şekilde öğrenmeye hevesli gençler olduğu için daha böyle ilave bir zorlukla karşılaşacaklarını düşünmüyorum. Tıbbiyeyi tercih edecek gençlerimize buradan önerim, severek yapacakları bir yaşam boyu onlarla birlikte yaşayacak bir mesleği seçtiklerini bilmelerini istiyorum. Bazı meslekler var, mesai biter, kendi özel hayatınıza dönersiniz. Ama hekim olduğunuzda yirmi dört saat sizinle devam eden bir mesleğin sahibi olduğunuzu bilmenizi isteriz. Mesai mefhumu hekimlikte yoktur. Çünkü hekimlik bir meslekten öte bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzını yürütebileceklerin tıbbiyeyi seçmelerini öneririm. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa, Cerrahpaşa Tıp Fakültesini seçen ilk iki yüze giren öğrencilerimizin barınma, yemek masraflarını tahsil hayatları boyunca karşılıyoruz. Burs veriyoruz.
Barınmalarını sağlıyoruz. Yine ilk yıl hepsine birer laptop hediye ediyoruz. Onun dışında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi çevresi yurtların çok miktarda olduğu, barınma sorunu yaşayamayacakları İstanbul'un nadir bölgelerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ülkemizin her tarafından başarılı gençlerin tercih ettiği bir fakülte. Ben bu yıl tercih yapacak gençlerimize de başarılar diliyorum. Doğru tercih yaparlar ve yaptıkları tercihten bir yaşam boyu mutluluk duyarlar ümit ediyorum. Hepsine tekrar başarılar diliyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini seçecek, tercih edecek öğrencilerimizi de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ailesi olarak heyecanla beklediğimizi bilmelerini istiyorum.